Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizin hayatınıza hangi niyetlerle girmiş bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlar. Ve bu okumalarımız kolektif olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir cancağızlarım. Kolektifte enerjilerin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji bu olacaktır canlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla beraber önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Ve bu kanalın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili dostlarım. yedi Temmuz iki bin yirmi üçte ben şirketimi kurdum ve ben bu işi resmi olarak yapıyorum. Danışmanlık şirketim var sevgili dostlarım. Ve YouTube üzerinden gelen, bu izlenme oranlarına gelen bir ücret var. Bu ücretin tamamını ben sokak canları için kullanıyorum sevgili dostlarım. Şükürler olsun yedi Temmuz'dan beri e, gelen paralarımızı şöyle söyleyeyim, yüz altı paket mamayı Türkiye'nin birçok yerine güvendiğim, inandığım e, insanlara gönderdim. Birçoğu benim e, dostum, arkadaşım, havalimanında çalışan, böyle yıllardır kalbine güven, kendi ceplerinden alıp bu e, işi yapan sevgili kardeşlerim vardı. Yakınlarım da var yine aynı şekilde. E, şeyden, e, sayfadan gelen birçok kardeşime de katkı sağladım ama burada bir e, çok özür dilerim, birkaç kez böyle güven sorunu yaşadığımız için artık gerçekten güvendiğim, inandığım insanlara gönderiyorum. Ki hani böyle oradan da zaten trilyonlar gelmiyor ama fiyatla da ortada. Ve ben e, aylık olarak orada kime neyi gönderdim, ne yaptım, bunların hepsini de e, topluluk kısmında paylaşıyorum sevgili dostlar. Bugün bir tane hanımefendi oraya yazmış. Gönderdiğiniz mamaların, yaptığınız yardımların faturaları, işte e, başka barınaklara bilmem ne gönderiyorsanız bunların belgeleyin falan gibi bir cümle kullanmış. Sanki e, e, şöyle söyleyeyim, sanki bir yıl boyunca her gün benimle video çekmiş, benimle emek etmiş, e, yani benimle beraber kazanmış gibi gelmiş bir de bana hesap soruyor. E, ama kötü niyetle geldi o kadar e, ortada ki. Çıkıyor, böyle insanlar çıkıyor. E, bir tane danışanım şey, güzel bir tabiri var. Dedi ki klavye şövalyesi. E, o kadar kötü niyetle geliyorlar ki insanların artık böyle ruhlarını çözmekten gerçekten heder oldum ya. Bu kadar mı pissiniz? Bu kadar mı düşük zekalısınız? Bu kadar mı ım, kötüsünüz ya? Gerçekten bu kadar mı kötüsünüz? Yani ne haddine ki bana bağış geldiği zaman bile ben bu bana bağış gönderen insanlara bile fatura gönderen bir insanım. Sanki benimle kazanmış, benimle bana para vermiş gibi kalkmış bir de bana hesap soruyor. Keşke şu kalbini güzelliğe çalıştırsa da o toplu kısmına baksaydı. Orada zaten her şeyi görecekti sevgili dostlarım. Maalesef ya uğraşmaya devam ediyorum ya <laughs> gerçekten.
Gerçekten uğraşmaya devam ediyorum. Yani Allah'ım ya, görüyorsun. Merkür Retrosu hepimizi böyle aptal insanlarla sınamaya devam ediyor sevgili dostlarım. Bir an önce şu retro bitsin ve gerçekten şu geri zekalı insanlar hayatımızdan çıksın gitsin. Gerçekten çok yorucu oluyorlar cancağızlarım. Şimdi gelelim sevgili kardeşlerim okumamıza. Aklınızdaki kişi size hangi niyetle bu ilişkiye başladı, ne yaptı bir soracağız, bir öğreneceğiz canlarım. Benim de nazım size geçiyor. Ne yapayım, ne yapayım? Şimdi gelelim asıl mevzumuza sevgili dostlarım. Cancağızlarım. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde size karşı enerjisi nedir bakalım canlarım. Güven geldi işte. Ben hayatım boyunca hep şunu derim, güven tek kullanımlık, kullanımlıktır diyemedim. Güven tek kullanımlıktır. Bir insana ya güvenirsiniz ya güvenmezsiniz sevgili dostlarım. Karşısındakine korku, çekinme, kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama, güvenin sarsılması dedi. Ee, güvenle ilgili bir probleminiz var. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var? Direnmek geldi sevgili dostlarım. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak dedi cancağızlarım. Peki ortak enerjinizde ne var? Bakalım. Sıradanlık geldi. Sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma, arınma, sıradanlaşma dedi. Artık aranızdaki sürece bakacağız canlarım. Ee, belki de şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişi ee, sizin gerçekten güvenilir bir insan olduğunuza inanarak size geldi. Siz bu insanla ilişkiye başlamadan önce belki de çok direnç gösterdiniz. Yani hayatınıza almakta, kabul etmekte zorlandığınız bir süreç yaşamış olabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi gelelim mevzumuza. Bu arada hava inanılmaz sıcak. Şu sırf klimanın sesi gelmesin diye kapattım. Umarım bu çekim boyunca buhar olup uçmam cancağızlarım. Gerçekten çok e, zor oluyor bazen canlarım. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Aklınızdaki kişi, evet, e, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili şu anın enerjisinde, siz, siz bu videoya denk geldiğiniz anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor bakalım canlarım. İmparatorla açtık. İmparator Koç burcunun kartıdır. Biraz narsist bir insandır. Koç burçları, hani tenzih ediyorum, sadece bu şey e, astrolojik olarak bu bilgiyi aktarıyorum. Koç burçları biraz e, hani ani ve hızlı hareket ederler. E, dürtüseldir davranışları. Yani böyle plan program, öfkeleri de çok anidir. Sakinleşmeleri de böyle çok hızlı yükselirler ve çok hızlı e, aşağı inerler sevgili dostlarım. Şimdi Bu arkadaş da evimin yakışıklısı. Evimin beyi. <laughs> Benim beyim olur kendileri. Aşk bu ya, aşk. Hoş geldin annesinin gülü. Annesinin gülü bu, annesinin her şeyi. Şimdi sırf çekim yapıyorum diye e, yeğenim bende, misafirim. E, yani sırf ses olmasın diye o bile dışarıya çıktı. Yani herkes gerçekten o kadar çok özveriyle davranıyor ki. Lütfen e, yani gerçekten ya üzülüyorum. Bu, bu kadar emek sarf ederken bu kadar yok sayılmak gerçekten çok onur kırıcı ya. Gerçekten insan olarak bazen utanıyorum ya. Yani niye insanlar bu kadar kötü diye üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum ya. Şimdi cancağızlarım, aklınızdaki kişi size karşı her zaman gizli bir narsist gibi davranmış. Yani hep kendi çıkarlarını, kendi menfaatini düşünen bir insan. E, şu an e, siz bu insana o kadar çok şans vermişsiniz ki şu an kafasında sizinle kavga ediyor. Sizin arkanızdan iş çevirmiş. Tilki kartıyla beraber vicdan azabı. Ben diyor senin arkandan iş çevirdim ama şu an o kadar pişmanım, o kadar üzgünüm ki diyor. E, bununla bir araya gelmiş bir küslükten bahsetti. Şu an bu insanla küs olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz canlarım. Ben diyor sana diyor somut bir adım atmak istiyorum. Lakin önümü göremiyorum diyor. Burada ne yaşadınız bilmiyorum ama kılıçlar çekilmiş, bir şeyler kestirilip atılmış sevgili dostlarım. Şimdi bu insanın sizden e, tensel anlamda bir beklentisi varmış cancağızlarım. Şu anda dedi duygusal anlamda bir çıkmazın içerisindeyim. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemiyorum dedi. E, ve bu insana karşı siz her zaman kale gibi sağlam durmuşsunuz. Yani ne istediğini bilen, e, net, dürüst, ahlaklı, duruşu olan bir insanmışsınız cancağızlarım. Tamam mı? E, bunları söyledi sizinle ilgili bu düşünceler içindeymiş. Peki gelelim kalbine. Şu anda e, sizinle ilgili kalbinden geçen e, duygular nelerdir? Aklınızdaki kişinin size dair kalbinden geçen duygular nelerdir? Şimdi retro var ya sevgili dostlarım, gerçekten çok ağır. E, hepimizi böyle <laughs> gerçekten tokatlıyor iletişim konusunda. E, bakalım. Umarım e, güzel güzellikle, kolaylıkla ve güzellikle, evet kolaylıkla ve güzellikle şu retro sürecini atlatmaya niyet ediyoruz canlarım. Şimdi evet. Aklınızdaki kişi, cancağızlarım, aklınızdaki kişi anın enerjisinde size karşı kalbindeki en derin duygular nelerdir? Kalbindeki en derin duygular nelerdir? Bakalım. Size hak ettiğiniz iş, hak ettiğiniz durum neyse bunu vermek istediğini söyledi. Burada bir memnuniyetsizlik var.
Kupa ikilisi, şeytan. Kalpte şeytanı sevmiyorum sevgili dostlarım. İnsanların kalbi en saf yeridir. Kalbinde şeytan varsa o insandan uzak durun sevgili dostlarım. Yani insanların kalbi Allah'a bağlıdır. Yani oraya şeytan e, girdiyse e, yok yani. Orası gerçekten tırt yani. Tırt. Evet, başka. <laughs> Türk Dil Kurumu'na uygun bir kelime bulmak istiyorum ama tırt yani. Kalpte tilki, maske, yani wow. Büyük büyük laflar söyledi. Şimdi cancağızlarım diyor ki aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları ne dediğinde ben dedi her zaman dedi sana dedi hak ettiğin şeyleri vereceğim dedim ya dedi. Aslında bu yalan dedi. Burada dedi maske taktım dedi. Sana gerçek şeyleri vermek gibi yani öyle bir niyetim yoktu. Sadece bunu e, göstermelik yaptım dedi. Sana karşı tutkum olduğu zaman yani seksüel enerjileri olduğu zaman arkadaş bildiğiniz tilkiye dönüyor. Yani eviriyor, çeviriyor, bir yolunu buluyor, sizinle iletişime geçiyor. Şu anda ben diyor evet diyor sana diyor somut bir adım atmam gerekiyor. Yani kalben evet somut bir adım atması gerekiyor. Çünkü somut adım attığı zaman sizinle beraber bir yol haritası çizecekmiş sevgili dostlarım. Kupa ikilisiyle beraber güneş kartı geldi. Birbirimize karşı gerçekten bir sevgi duygumuz var dedi. Şeytanlık yapmış bu aklınızdaki kişi ama dedi ki şu anda dedi ben bu şeytanlığı savurup atacağım dedi. E, bu insan şöyle söyleyeyim cancağızlarım. Sizin e, her zaman dik duruşunuz, tamam mı? E, bu insanda bir takım değişim ve dönüşümlere sebebiyet vermiş. E, bu insanla şöyle de söyleyebilirim. E, çok beklemediğiniz bir anda bir yıkım yaşamışsınız ve birbirinizden uzaklaşmışsınız. Şu anda sizin bütün iyi niyetinizi, güzel kalbinizi, her şeyinizi kaybettiğini düşünüyor. Bu insan sizi kaybettiğini anladıktan sonra diyor ki ben diyor ben seni diyor çok seviyorum. Bu duygunun karşılıklı olduğunu e, biliyorum, inanıyorum, kalben inanıyorum. Her zaman sana karşı şeytanca davrandım ama diyor bu şeytanlığı ben artık sonlandırmak istiyorum dedi. Peki dedik, peki dedik. Peki şunu soracağım canlarım. Aklınızdaki kişi sizinle ilk ilişkiye başladığı dönemde. Evet, ilk o hani ilişkinizin ilk başladığı süreçler var ya. Bu size hangi niyetlerle gelmiş ve şu anda hangi niyet içerisinde? Ayrı ayrı soracağım. Aklınızdaki kişi size ilişkinin ilk başlarında hangi niyetlerle adım attı?
Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi sizinle ilişkiye ilk başladığı anda e, hangi niyetlerle size adım attı? Kupa Prensi, Kupa Kralı, Güneş kartı, Güç kartı, vicdan azabı, adalet. Çok uzun uzun bir süreçten geçmiş. Şimdi bakalım. Hoş geldin Keloğlan, Keleşoğlan. <laughs> Peki. Şaka yapıyorum Doruk'cum. Geçebilirsin hadi. Sakin ol. Hadi dostum. Tamam Doruk hadi. Şimdi arkadaş e, size ilk geldiğinde hangi niyetlerle gelmiş bakalım sevgili dostlarım. Şimdi canlarım e, olduğu gibi okuyorum, tamam mı? E, bu insanın e, ilk etapta e, güneş kartıyla maske kartı geldi. Yani e, evleneceğim niyeti. Hani ben sana çok ciddi niyetlerle geliyorum. Evlilik, yani güneş evlenmektir, ciddi niyetlerdir, tamam mı? E, sanki bunu bir maske olarak kullanmış. E, Kupa Kralı'nın altına mezar kartı var. Yani bu insanın zaten bir duygusu yokmuş. Yani gerçekten çok özür dilerim ya. Yani gerçekten gördüğüm enerjileri okuyorum. Şöyle buradan görebilir misiniz bu açıdan bilmiyorum ama Kupa Kralı'nın altına yani mezar geldi sevgili dostlarım. Zaten bu insanın bir duygusu yokmuş. Ama size böyle gösterirken işte ben seni çok seviyorum bilmem ne falan diyerek de gelmiş olabilir. Kupa Prensi'nin altına balık geldi. Zaten yani bir şeyler gerçekten yokmuş. Sizin çok güçlü bir duruşunuz varmış sevgili dostlarım. Yani buradan e, bir şeyler elde etmek için e, gelmiş. Ve şunu da söylüyor. Hayatında bir yol ayrımı varmış bu insanın size geldiğinde. E, ben diyor sana bile isteye, yani şöyle söyleyeyim, tensel konuları çok düşünmüş. Ya tensel olarak sizi çok arzulamış olabilir, bir şey olabilir. Burada çok kötü niyet var ya. Yani sadece kendi çıkarını düşünerek e, ve e, yani çok korkularla gelmiş, kumar oynamış. Yani siz bunu kabul etmeyip reddedersiniz korkusu da varmış. Yani bir risk alarak gelmiş. Ya reddedilirsem, ya bir şey olursa, ya işte benimle başlatmazsa, ya benim başımın etini yerse, ya daha sonrasında benimle ciddi em, talepleri olursa. Anlatabiliyor muyum? Yani evlilik konusunda e, adalet kartı geldi. Yüzük kartıyla adalet kartı. Yani bile isteye size haksızlık yaparak bu insan gelmiş ya. Ya gerçekten çok kötü bir kalbi var. Ya sizi kandırdı, ben seninle evleneceğim, bir şey yapacağım, işte ciddiye taşıyacağım diye. Burada adaletsizlik yapılmış ya.
Uf, gerçekten bak yemin ederim şu sizin <laughs> mağdurunuz, mağduriyetiniz benim ruhumu acıtıyor ya. İyi niyetlerle gelmiş. Peki aklınızdaki kişi şu anda e, gerçekten size karşı hangi niyetler içerisinde? İnsanlar değişebilir mi? Bilmiyorum. İnsanlar değişebilir mi bilmiyorum. Bakacağız. İnsanlar değişebilir mi? Peki şu anda aklınızdaki kişi, evet şu anda ilişkinin başında böyleymiş. Peki şu anda size karşı gerçek niyeti ne? Sizinle gerçek niyeti ne? Sizinle gerçek niyeti ne? Adalet, değnek ası, kılıç ası, değnek dokuzlusu, aşıklar, tılsım kralı, ailesiyle kavga etmiş, yine duygular konusunda bu şuraya bir attı. Peki, tamamdır. Bakalım. Şu andaki niyeti ne? Şimdi sevgili dostlarım, cancağızlarım. Diyor ki sen diyor ilişki içerisinde her zaman kale gibi sağlam dimdik durdun. Ne istediğini bilen, nasıl nasıl olması gerektiğini bilen bir insan dedi. Ve defalarca bana o kadar çok şans verdin ki dedi. O kadar çok şans verdin ki. Ben dedi bir şeyleri kestirip atacağım hayatımda ama bunu şu anda senden saklıyorum dedi. Neyi saklıyorsun sen kanka? E, ben dedi narsistim dedi. E, ilişki içerisinde seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım. Lakin sana karşı duygularım oluştu dedi. E, aranızda şu anda aşıklar kartıyla beraber çocuk kartı. Çok saf, çok iyi niyetli bir aşk enerjiniz olduğunu söyledi. Ve ilişki içerisinde şunu söyledi. E, bu insan sizin gururunuzu çok fazla rencide etmiş. Yani aile, akrabalara karşı e, ya sizi savunmadı ya bir şey oldu bilmiyorum ama burada çocuk enerjilerde davranarak sizin bu duygu durumunuzda çok fazla oynamış. E, şunu söyledi yine aynı şekilde şu andaki niyeti, e, ben dedi seninle tılsımasıyla beraber ağaç kartı somut adım atarak seninle ilişkimi ciddiye taşımak istiyorum. Lakin, lakin burada E, bu insanın şu an akrabalarıyla ilgili problemleri var sevgili dostlarım. Bu problemleri halletmem, gücümü elime almam gerekiyor dedi. Duygusal anlamda da dedi çok zorluklarım var dedi. Evet, seninle bir başlangıç yapmak istiyorum. O ilk baştaki böyle hani çapkın, e, hani flörtleşelim edelim, e, hani ciddi niyetlerle geldim de işim bitince gideceğim modu var ya, bu moddan çıkmış. E, diyor ki sen diyor o kadar değerli bir insansın ki diyor. Yani o kadar aklı başında ne istediğini bilen bir insansın. Ben sana somut adımlarla geleceğim. Ama diyor kendi şu ruhumu da bir pişirmem lazım diyor sevgili dostlarım. Yani niyeti bir nebze düzelmiş. Güzel. İyi olmuş. Peki gelelim. Biz bu durumla ilgili. Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Canım kardeşlerim. Biz bu durumla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bu arada şu aşağıya yazdığınız yorumlar var ya, hepinizin kalbinden öpüyorum. O güzel yorumlarınız için, o sokak canlarına destek yazdığınız için gerçekten Allah varlığınızı daim etsin. Böyle hayatınızda neye el atıyorsanız kurban olduğum Allah'ım böyle bereketini size yağdırsın sevgili kardeşlerim. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Güzel bir çorba yaptık ve hepimizin bir tutam tuzu var. Allah'ın izniyle e, bu e, kötü kokuşmuş dünyada güzel bir şeyler yapalım ya. Gerçekten hep beraber bu kalbimizin güzelliğini koruyalım canım kardeşlerim. Gerçekten. Şimdi siz bu insanla, aklınızdaki insanla e, sürecinizle ilgili olarak neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Kıyı kartı geldi sevgili dostlarım. Düşmanlık, wow, deneyim, kararsızlık, bilge, zaman, hayal kırıklığı. Canlarım, ne olmuş bunlara böyle? Şimdi sevgili dostlarım, diyorum ya hayatımızdaki hiçbir şeyi öylesine yaşamayız canlarım. Kıyı kartı geldi. E, güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Yani bu insan sizi e, ne olursa olsun, ne yaşarsanız yaşayın, gerçekten güveneceği, inanacağı bir insan olarak görüyor, bir liman olarak görüyor. Bu insanla bir e, düşmanlık süreci yaşayabilirsiniz ya da yaşadınız bilmiyorum. Kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike dedi sevgili dostlarım. Ve bu insanla gerçekten ciddi anlamda bir hayal kırıklığı içerisine girmişsiniz. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü dedi. Ve kararsızlık kartı geldi. Karar vermekte zorlanmalar, ikilemler, verdiği karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar dedi. Ve bu insanla yaşadığınız süreçler aslında sizin için bir deneyim, bir tecrübeymiş. Deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Ve şunu da söyleyeyim sevgili dostlarım. Evet, ne kadar süre e, harcadınız bu insana bilmiyorum ama e, Aklınızdaki kişi sizinle ilgili süreçleri sürekli zamana bırakmış. Bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamana teslimiyet dedi canlarım. Yani gerçekten çok ağır süreçleriniz var. Gerçekten Allah yardımcınız olsun. Bilge kartı geldi. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi. Yani bu insanla ilgili süreçlerinizde bir aydınlanma yaşayacaksınız sevgili dostlarım. Ee, vallahi Allah yardımcınız olsun ya. Gerçekten söyleyecek çok bir şeyim olmuyor bazen. Bazen nutkum tutuluyor. Ee, yine söylüyorum, bunlar kolektif bir e, okumadır sevgili dostlarım. Yani şahsınıza özel değildir. Bazen e, böyle kötü şeyler çıktığı zaman da gerçekten sizin adınıza ben üzülüyorum. Çünkü bir hevesle, bir şeyle bu videoları izliyorsunuz. Önünüzü görmek istiyorsunuz ya da orada ruhunuzu rahatlatmak istiyorsunuz, bilmiyorum. Ee, gerçekten zor süreçler. Allah hepinize kolaylık, güzellik versin canım e, kardeşlerim. E, okumamız bu kadardı canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz benim tek meziyetim tarotla enerjileri okumak değil. Ben yaşam koçuyum. E, lütfen e, derdinizle bana gelin. E, aklınızdaki insan gerçekten hangi niyetlerle sizi seviyor, sevmiyor mu? E, sizinle niyeti ne? Bunu gerçekten öğrenip ona göre yol almak isterseniz e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Allah korusun, korusun. Üzerinizde yapılan herhangi bir negatif işlem görürsem dahi e, bunlarla ilgili çalışmalar veriyorum. Verdiğim çalışmalar için ücret almıyorum sevgili dostlarım. Bunların ilmimin güzelliğini sadece sizlerle paylaşıyorum. O dertlerinizi de tek başınıza cebelleşin. E, Kaybolun da istemiyorum. E, Hepinize katkı sağlamak istiyorum Allah'ın izniyle. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü seansta oluyorum, bir şey oluyor. Hani bölünsün de istemiyorum. E, Bir şekilde ben size geri dönüş sağlıyorum zaten. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diyorum canlarım.